Videolardan e, nasıl bir gelir elde ettiğimi anlatacağım. Haydi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, şu anda da e, arkadaşlar ilk shorts'umu on üç Aralık iki bin yirmi dörtte atmışım. İzlenmeleri görüyorsunuz. on dört Aralık, on beş Aralık, on altı Aralık. Böyle gidiyor gidiyor. Çok kez short videosu attım. Çok attım. Sürekli böyle üç yüz bir, bin üç yüz yirmi beş, seksen yedi, bin dört yüz altmış dört. Geldim, geldim. Aralarda boşluklar da var tabii. Birazcık e, tembellik yaptım. Geldim, geldim. Böyle uzun bir aradan sonra bir Ocak, iki Ocak, üç Ocak ve bir anda patladım. Tabii buraya asıl şeyi yansımadı da. Toplamda üç nokta dört milyon izlendi, e, shorts videolarım. Hepsi için geçerli. E, pardon, hepsi için geçerli değil. E, sadece şu videom için geçerli. üç nokta dört milyon izlendi bu videom. E, getirdiği gelir ise arkadaşlar, buna bakalım. Getirdiği gelir de seksen iki dolar gelir getirmiş. Yani Türkçe içerik için tabi yeteri kadar değil, çünkü her attığınız milyon izlenmediği için arkadaşlar. Ee, bence ben olsam keşke ilk başta İngilizce bir shorts kanalı açıp, e, İngilizce bir shorts kanalından yürümeyi isterdim. Çünkü üç buçuk milyon, üç nokta dört milyon izleniyorsun. <laughs> Ama sonuç yok yani. Yani geliyor seksen iki dolar. Yani şükürler olsun tabi de. Yani İngilizce içeriklerde en az bunun beş altı katını alırdın. üç yüz dolar, beş yüz dolar, yani üç milyon, hatta bin dolar belki, bilmiyorum. Daha fazla alırdım. Bu benim ilk başarım. Ee, daha fazla kanalda da sizlere göstereceğim hangi kanallarla uğraştığımı. Ee, o kanallarda nasıl ilerlediğimi de göstereceğim. Daha fazlası için kanala abone olabilirsiniz. Ee, sizlere Shorts'taki gelirlerimi göstereceğim ileriki zamanlarda. Yani ileriki zamanlarda diğer kanalların Shorts gelirlerini göstereceğim. Ee, bu Shorts kanalım böyle. Ee, bu kanalda, e, genellikle eğlence videoları, videoları atıyorum. Ve ayrıca de babamla, e, eğlence videoları çekiyoruz. Ee, diğer Shorts kanallarında, e, hepsini göstereceğim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Ee, daha çok deneyimleri anlatacağım. Bu benim ilk tecrübem. İlk başarım daha doğrusu. Ee, umarım ileride işte AdSense gibi olayları falan hepsini daha detaylı bir şekilde, sıfırdan bir şekilde size anlatacağım. Ee, eğer bu konulara ilgi gösteriyorsanız beni takip edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Görüşürüz.